Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü video konusunu sizden gelen isteklere göre planladım. En çok gelen istek de açık ara farkla basen egzersizi oldu. Bugün güzel bir basen egzersizi serisi çektim sizin için. Hem pratik hem çok etkili hem de herkesin yapabileceği kolaylıkta. Hadi başlayalım. Dirseğimin üzerinde konumlandım. İki dizim üst üste, kalçam geride, ayaklarım üst üste. Ellerimi göğsümün yakınına koydum, nefes aldım. Üstteki bacağımı blok olarak kaldıracağım. Yani üst bacak ve alt bacak birlikte kalkacak. yirmi kez yapacağım, üç tur. Nefes aldım, verirken kaldırıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, parmaklarım pointte gergin, altı, yedi, karnım içeride, sekiz, dokuz, on, on bir, bırakmıyoruz, devam ediyoruz. on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, iki tane daha, on dokuz ve son. Bir on saniye kadar dinlendikten sonra iki tur daha yapacağım. Nefes alıp veriyorum. Kolunuz ağrıdıysa bu şekilde de yatabilirsiniz. İkinci tura başlıyorum. Yukarıdayım. Aşağıda nefes alıyorum. Yukarıda veriyorum. iki, üç, dört, beş. Birazdan kalçadan basene doğru yanma hissedeceksiniz. yedi oldu. yirmiye tamamlayacağız. sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, beş tane daha, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, bırakmayın. Son yaptım. Yine indirdim. Şuradan itibaren küçük küçük artık yanmaya başlamıştır aşağı doğru, kalçadan basene doğru. Yine bir on saniye dinlendikten sonra üçüncü turu yapacağım. Son tur olacak o da. Derin nefes alıp veriyoruz. Yine dediğim gibi dirseğiniz, bileğiniz acıdıysa başınızı aşağı indirebilirsiniz. Derin nefes aldım. Üçüncü ve son tura başlıyorum. bir, iki, üç. Son turda hareket daha zorlaşmış olabilir artık ağrımaya başladığı için. Bırakmayın. beş oldu. altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir on daha. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, son üç, sekiz, dokuz, on. Biraz dinlenin. Acıyı hissedin, mutlu olun. Devam edeceğiz. Derin nefes aldım. Bacağımı yerden kaldırdım. Dizimle daire çiziyorum. Yine üstteki bacağımı ve alttaki bacağımı aynı hizada tutmaya çalışıyorum. Yani aynı hizadan kastım şu olmasın, bu olmasın. Aynı noktada diziniz merkez, dizinizle daire çizeceksiniz. on beş tane bir tur, on beş tane diğer tur. İki, toplamda iki tur yapacağız. Nefes aldım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir, iki, üç, dizinle daire çiziyorsun. dört, beş, hiç dinlenmeden diğer yönde devam et. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Biraz dinlen, bir on saniye sonra bir set daha yapacağız. Derin nefes alıp ver. Hadi başlıyorum. Kaldırdım bacağımı yerden. Bir yöne doğru. bir, iki, üç, on beş tane, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, alttaki bacak kalkmasın, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Hiç dinlenmeden diğer yönde çevir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, son. Bırak. Bir yirmi saniye kadar dinlen. Başını aşağı alabilirsin. Şöyle dirseğini bükerek. Ve yanma yavaş yavaş aşağı doğru geliyor olmalı. Yine aynı yerde devam edeceğiz. Burası iyice yansın, etkisini arttırsın. Sonra diğer tarafa dönüp diğer bacağa da tüm hareketleri uygulayacağız. Hadi hazırsanız yine konumlanın.
Derin bir nefes alın. Yavaşça verin. Kaldırın bacağınızı. Diz dize doğru dönüyor. Ayak da ayağa doğru dönüyor. Bunu da yine yirmi tekrar yapıyoruz. iki tur. Hadi başlayalım. Diz, ayak bir, diz, ayak iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. on saniye kadar dinlenip bir tur daha yapıyoruz. Sonra bir hareketimiz kalıyor. Sonra öbür tarafa döneceğiz. Derin nefes al ver. Hadi başla. Kaldır, diz, ayak. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz. Son yaptık. Dinlenin. Biraz yoruldunuz biliyorum ama çok etkili, çok güzel yanıyor. Biraz dinlendikten sonra bir hareketimiz daha var. Tek set yapacağız. Derin nefes al ver. Yine şöyle inebilirsiniz. Bileğiniz rahatlasın yorulduysanız. Şimdi dizimi göğsüme doğru çekiyorum. Ayağım point'te. İterken flex yapıyorum. Çekerken point yapıyorum. İterken flex yapıyorum. yirmi tekrar yapacağım. Tek set. Nefes al, point. Flex'le it. bir. Bir ağırlık var ve ağırlığı itiyorsun gibi düşün. iki. Çek. üç. dört. beş. altı. yedi. yirmi tane yapacağız. Yavaş yavaş yapın. sekiz. dokuz. on. on bir. on iki. Hareketi bitirdikten sonra da stretch yapacağız. on üç. Pointle çek. Flexle it. on dört. on beş. Son beş kaldı. Hızlanmayın. on altı.
on yedi, on sekiz ittim. on dokuz. Şimdi flex'teyim. Çektim bacağımı ve parmak ucumu yakalamaya çalışıyorum. Bacağımı iyice esnettim, kendime doğru çektim. Sonra şöyle topuğumu sırtıma doğru çeker gibi bacağımın ön kısmını, uyluğumu esnetiyorum. Şimdi tam tersi göğsüme doğru çekip ayaklarımı flex point yapıyorum ve bacağımı rahatlatıyorum. Bu taraf bitti. Şimdi diğer tarafa geçiyoruz. Pozisyonumu aldım. Birinci hareketimden başlıyorum. Blok şekilde kaldırıyordum. yirmi tekrar, üç set. Hazırsak üç, iki, bir. Başlıyoruz. Parmak uçlarım gergin, ayaklarım pointte. bir, iki, blok şekilde kaldırıyorum. üç, dört, beş, altı, karın içeride. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, beş tane daha, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, son. İnin, bir on saniye kadar dinleniyoruz. Nefes alıp veriyoruz. Nefes al ver. İkinci tura başlıyoruz. Kaldırıyorum blok şekilde bir, iki, üç, yirmi tane, dört, hızlanmayın, beş, altı, iyice aç bacağı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir on daha, bir, iki, aşağıda nefes al, yukarıda ver, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, son. Yine on saniye dinleniyorum. Artık yine bu kısımda yavaş yavaş yanmaya başlamış olmalı. Son turu yapacağım. Nefes aldım. Çok ara vermeden hemen başlıyorum. Parmaklarım gergin. Kaldırdım. bir, iki, üç. Elinizle destek olmayın kalçanıza. dört. Elleriniz yerde olsun. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir on daha. bir, iki, üç, dört, beş, altı, son dört kaldı. yedi, sekiz, dokuz, on. Dinlenin. yirmi saniye kadar dinlenebilirsiniz. Şöyle yatabilirsiniz. Bileğiniz rahatlasın. Tam şöyle kalçadan aşağı doğru çalışıyor bu kısım. Her gün yapabilirsiniz bu hareketi. Nefes aldım. Şimdi yukarıya kaldırdım. İkinci hareketime başlayacağım. Dizimle daire çiziyordum. Önce bir yöne, sonra diğer yöne. on beş on beş otuz yaptıktan sonra bir tur daha yapıyorum. Toplamda iki set. Nefes alıyorum ve başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. beş tane daha bırakmayın. bir, iki, üç, dört ve beş. Hemen diğer yöne doğru çevir daireni. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. Dinlendin. Biraz dinlendikten sonra bir tur daha yapacağız aynı hareketi. Kalça dışarıda, ayaklar pointte, karın içeride, dizler üst üste, ayaklar üst üste. Nefes aldım, hazırım. Kaldırıyorum bacağımı blok şekilde ve dizimle daireye başlıyorum. bir, iki, üç, dört. Bacağınıza destek olmayın. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Hadi son on beş. Diğer yöne doğru. bir, iki, üç, dört. Bırakmayın. beş, altı. Güzel yapın. yedi, sekiz. Hızlanma. dokuz, on. Hadi beş tane kaldı. bir, iki, üç, dört. Hadi son. Dinlen, biraz rahatla. Şöyle küçük küçük vurarak daha da rahatlamasını sağlayabilirsin. Biraz dinlenin. Sonra diğer hareketimize geçiyoruz. Nefes alıp verin.
Yine parmaklarım gergin, pointteyim. Dizimi yerden kaldırdım. Diz ayak hareketimi yapacağım. yirmi tekrar, iki tur. Diz, ayak, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Biraz dinlenin. on saniye kadar dinlenin. Nefes alıp verin. Şöyle minik minik dokunuşlarla rahatlatabilirsiniz. Hissettiyseniz ve ağrıyorsa şu an. Hadi. Derin bir nefes aldım. İkinci tura başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, iyice çevir ayağı. altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir on daha. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, iki tane dokuz, son ve dinlen. Bir hareketimiz kaldı. Tek set yapacağız. Sonra stretch yapacağız. Rahatlayacağız, bırakacağız. Nefes al ver. Güzelce konumunu yeniden ayarla. Geride kalçan. Dizlerin önce üst üste, elin göğsüne yakın. Kolun böyle olabilir, böyle olabilir. Rahat ettiğin pozisyonu bul. Ayağın point olacak şekilde yukarıya doğru, göğsüne doğru çekiyorsun dizini. Sonra flex yapıp itiyorsun. Son, sanki ağır bir cismi iter gibi. Pointle çek, flexle it. iki, yirmi tane yapacağız. üç, burada nefes al. Burada ver. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir on tane daha. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, hızlanmayın. sekiz, dokuz, sonuncuyu yaptım. İttim. Flex'teyken çektim bacağımı, iyice stretchledim. Kolunuzu da indirip daha da çekebilirsiniz bacağınızı. İyice bacak arkası ve içleri esnesin. Nefes al, dizini bük. Şöyle kalçana doğru topuğunu yaklaştırıp beline doğru çekmeye çalış. Uyluğun ön kısmı esnesin güzelce. Nefes al. Şimdi göğsüne doğru çek. Yapıştır dizini göğsüne, ayaklarını flex point yaparak bacaklarını dinlendir. Basen serisi dersimizin sonuna geldik. Umarım bana eşlik etmişsinizdir. Geri dönüşlerinizi sabırsızlıkla bekliyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere.